Yani biz de gidelim Ankara'dan.
Şimdi mahkeme butlan, yani kurultayın yok hükmünde olması. Biz öyle bir karar çıkarsa o kararı yok hükmünde görürüz. Bu bir. İki, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğunda kim oturdu? İsmet İnönü oturdu. Bülent Ecevit oturdu. Deniz Baykal oturdu. Hikmet Çetin oturdu. Murat Karayalçın oturdu. Altan Öymen oturdu. Kemal Kılıçdaroğlu oturdu. Hepsi seçimle geldi. Hepsi seksen bir ildeki şalvarıyla, kasketiyle, yüreğiyle gelen kurultay delegelerinin iradesiyle geldi. Şimdi Akın Gürlek ve Recep Tayyip Erdoğan'ın kirli bir mahkeme kararıyla o koltuğa hiç kimseyi oturtmayız, oturtmayız, oturtmayız. Biz de liderler, genel başkanlar mahalle seçimlerinden, ilçe seçimlerinden, ilçeden çıkan delegelerin iradesiyle il seçimlerinden seçilen kurultay delegeleriyle seçilir. Bu bin üç yüz seksen tane yürekli kurultay delegesi ne zaman seçildi? Kim genel başkandı bu seçimlerin yapıldığı dönemde? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Herhalde bu delegenin iradesi onun da şeref haysiyetidir. Doğru mu? O yüzden ben buradan tüm genel başkanlarıma, yaşayan genel başkanlarıma sesleniyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hepsiyle gurur duyuyorum ve gurur duymak istiyorum. Gençlerin önünü açacağız. Bir daha bu ülke, bu parti, amcam, bu kızımız gel, gel, gel. Bu kızımız, onun annesini, geleceğini, babasını, dedesini üzmek, üzmek, ağlatmak gibi bir lüksümüz yok. Bir daha seçim kaybedemeyiz biz. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde nasıl Türkiye'de birinci parti olduysak, söz veriyorum ilk seçimde de birinci parti olacağız ve biz kazanacağız. Artık halkı üzemeyiz.
Bu evladımın geleceği için halkı üzemeyiz. O yüzden koltuklar için değil, makamlar için değil, halk için siyaset yapacağız ve yapmaya devam edeceğiz. Hiç kimse, kim olursa olsun bu saatten sonra AK Parti'nin çizdiği, Recep Tayyip Erdoğan'ın çizdiği sınırlar içerisinde ve mahkeme kararıyla